Orospu çocuğu. Adam akıllı konuş benimle bak ya.
Ne oldu lan?
Senin evladı arkadaşım ben senin.
Ne oluyor lan?
Kim o?
Ne oluyor lan?
Chatten bir tane gavat ya.
R yapma, ne ya R yapma?
Bir mahcubiyet var evet.
Adam baron baron.
Fazla
Rane Fan Club.
Fazla istenmeyen olaylar yaşanmış.
Yarrak. Allah ne yapayım barona, kafama atayım amına koyayım.
Ya şu yarrak yazan amına kodumun yarrak meraklısı.
Vallahi bulur sikerim seni ha. Lollipop gibi emersin sabaha kadar amına koyayım, dilin uyuşur. Orospu çocuğu. Ne çok yarak meraklısı var ya. Allah Allah ya, çete dönüyorum yarrak yarrak yazıyor amına kodumun dedesi ya.
Abi. Helal lan.
Helal be.
Helal lan.
Böyle tokatlanır işte oğlum. Ya git. Farklı şeyler deniyorlar.
Tukan abi sattı mı? Yarrağımı sattı. Ne sattı?
Şeyler denemedi. Orospu çocuğu ya. Tam orospu çocuğu ya.
Hugo seni doğuran annenin amının yarrağını götünden sikeyim. Orospu çocuğu seni. Katıksız göt veren. Senin...
Oğlum çok mu küfür var ya bu videoda?
Tövbe yarabbim.
Aa yakıt. Lan!
Allah çıkın.
Burası çok iyi bak. Pirana pirana ordusu gibi.
Çıkın.
Yakıt bitti.
Çıkın dışarı çıkın, boğulmayın.
Oha abi bak.
Başla deyince başlayacağım.
üç, iki,
üç, iki.
Sikerim üç ikisini.
Fazla küfür ediyoruz ya.
Vay be. Tukan abime bak be. Adam be adam. Adam çok büyük kıyak geçti az önce bana. Bana şişme aldı.
<laughs>
Adam be.
Kaç kardeş. Kurtar kendini, kurtar kendini. Ben böyle bir şey görmedim. O ne lan? Makinaya bak. Cavcaklı amınıyım. Kardeş bir dur lan. Üstün performancı.
Sen önce çene yap. Oğlum dedemin de çenesi yokmuş ki baksana.
Ya bu çocuk salak ya.
Ne kadar belli torun oldum. Adamın çenesi yok. <laughs> Sakalla kurtarmış. Hayır benim annemin babamın gayet çenesi normal. Direkt bundan gelmiş bana. Oğlum bir şey diyeceğim. Çenesini aldıysam mirasın en büyük payı benimdir.
Konsolosluktan arıyorlar. <laughs> Şimdi ben sana.
Önce.
Öçey.
Hazır konuşun hey.
Of ya.
Çok net bir şekilde öldürdüğünü söylüyor senin. Ve de Fulya'da inanılmaz ya diyerek pompik diyor.
Fulya abla çünkü kendi yakalandığını
Abi inanılmaz
Evet, Fulya abla öldürmüş
Evet, fark Imposter ya, birbirlerini kolluyorlar.
böyle bir şey yok ya.
Bırak.
Böyle bir şey yok ya.
Öldürmüş bile olsa normal.
Oğlum Mert, lan Mert Fulya ile double kill olayına girilir mi ya? Sen deli misin oğlum?
Ya abi bu kadar iğrenç bir oyuncu görmedim ben hayatımda. Ya at on beş saniye izledi ya adamı.
Aa, görev yapmıyorum o zaman.
Adam nasıl sattı hemen iki dakika.
Aman aman üç kilo köfte yiyen grep.
İnsana ama.
Bardağı atsana bir.
Hanımefendi artık beyefendi de demiyorum.
Aga be. Kim lan bu?
Allah için şu çocuğu vursan arabayla ne olur. Kapıda otursan.
Güzel olmuş ya, elinize sağlık. Ama fazla küfür var kardeşim. Fazla küfür var. Fazla küfür. Kim arar? <laughs> Ne ses kaydı lan? O ne?